Narven'e yaklaşık olarak yedi sekiz yıl oldu bir uğramıştım. O zaman çok beğenmiştim. Hep aklımın bir köşesindeydi. E, tabii kısmet yıllar sonra e, artık Narven ailesine katılmak bize de nasip oldu. E, bu süreçte tekrar e, yeniden tesisleri gezme, değişimi, e, gelişimi görme fırsatını tekrar buldum. E, şundan dolayı çok mutluyum. E, Türkiye'de hizmet sektörü çok zordur. E, gerçekten sürdürülebilirlik, istikrar, kaliteyi korumak, bunlar önemli kavramlar. E, Narven'de e, sağlık, temizlik, titizlik ve tesisin e, güncel bir şekilde kendini yenilemesi e, konularını görünce e, bugün bir kez daha mutlu oldum. Türk Turizm adına da, Narven ailesi adına da. Artık biz de e, buradayız. Narven ailesinde biz de e, küçük bir hissedarız. E, bir hafta, bir haftamız var. O haftada geliyoruz. E, diğer aile üyeleriyle birlikte tesislerden faydalanıyoruz. E, çocuklarım da çok memnunlar. Onlar da e, tesisin bütün imkanlarından faydalandılar. E, ben şahsen e, kendi etkilendiğim alan şuydu. Doğayla sağlığın iç içe oluşu. Yani bir tarafta tertemiz bir hava, insanın e, sadece ciğerlerini açmıyor, ruhunu da açıyor. Diğer taraftan e, şifalı bir su e, ve bu suyun e, hizmet kalitesinin üst seviyede e, misafirleriyle buluşturulması. Çünkü burada biraz daha müşteri kültüründen ziyade daha çok misafir kültürü var. E, böyle bir sahiplenme var. E, bu kalitenin devam etmesini umuyorum. E, önümüzdeki e, yıllarda da gelişerek e, ve bu birliktelik sağlanarak Narven ailesinin büyüyerek devam edeceğini tahmin ediyorum.